Takdiri yapmıştı. Allah mutlaka muradını gerçekleştirendir. Her bir insan için Allah bir kader yazmıştır, bir takdir yazmıştır. İnsan ne yaparsa yapsın, adım adım Allah'ın kendisine çizdiği yolda yürür. İster farkında olsun, ister olmasın. Allah bu takdiri neye göre yapmıştır? İlmine göre. Allah için zaman, mekan söz konusu değildir. Evet, her birimiz için Allah bir kader tayin etmiş. Bu kaderi bize göre tayin etmiştir yalnız. Bizim şu anda da ne yapacağımızı biliyor, yarın da ne yapacağımızı bilir, sonra da ne yapacağımızı bilir. Hükmü ona göre vermiştir. Amelimize göre, imanımıza göre vermiştir yalnız. O yolu ona göre çizmiştir. Eğer öyle olmasa herkes ben sorumlu değilim diye itiraz edebilir. Ona çizdiği o kader yolunda kazanmak ya da kaybetmek onun elindedir. Hakta ya da batılda durmak onun elindedir. Bir tek gücü var, onun duasıdır. İnsanın duadan başka hiçbir gücü yoktur. İstemekten başka hiçbir gücü yoktur. Gerisini Allah yaratıyor. Dua sadece dil ile, gönül ile yapılan değil, bir de fiil ile beraber yapıldığında o duadır. Mesela biri ben cenneti istiyorum diyebilir. Ama cennetliklerin amelini işlemiyorsa o dua yarım bir duadır. Ama cennete gitmek için de çabasını, gayretini sarf ediyorsa o dua tam duadır. Allah onun duasını kabul etmiştir. Hiç kimse de benim gücüm buna yetmez diyemez. Çünkü Allah insana çekemeyeceği yükü yüklememiştir, yüklemez. Hazreti Yusuf'un kısasına bakıldığında, evet, Allah bir yol çizmiştir. Allah böylelikle Onu oraya yerleştirdik dedi. Dilediği gibi hareket etsin diye. Bunu biz yaptık buyuruyor. Baştan sona böyle bir senaryoyu Allah yazmış yani. Herkes için bu böyledir. Allah herkese bir hayat senaryosu yazmıştır. Bu onun kaderidir. Onu oynayacak yani. Herkes kendi hayatının başrolünü oynuyor. Diğerleri de, diğer insanlar da yedek oyuncudur. Onun hayatında, onun hayat senaryosunda yedek oyuncudur. Herkes bunu böyle bilmeli, böyle anlamalıdır. Birebir, teke tek Rabbi ile muhataptır, hem de başrolde. Aslında hiç kimse ona etki edemez. Onu cehenneme gönderemez, cennete de götüremez. Bu tercih tamamen ona aittir. O, peygamberle beraber yaşasa bile yine başroldeki yine odur. Kendi hayatının başrolünü yine o oynuyor. Peygamber ona yardım ediyor. Yolu gösteriyor. Ne yapması gerektiğini öğretiyor. Evet, herkes kendi hayatını oynuyor. Allah'ın ona takdir ettiği hayatı, rolü oynuyor. Bu durumda onun gözünü, gönlünü Allah'tan ayırmaması gerekir. Benim bu sahneyi nasıl oynamam gerekir deyip Allah'a sorması lazım. Nasıl soracak? Kur'an'a. Evet, yani ana kitaba. Senin de bir kitabın var, hayat kitabın vardır. Allah senin için bir kader tayin etmiş, onu da levh-i mahfuza yazmıştır. Ama bir de senin için ana kitap vardır. Ana kitap Kur'an'dır. Bir de evet, levh-i mahfuz vardır ama o ana kitapta senin kaderin de yazılıdır. Senin bu hayatı evet, bu kitaba göre oynaman gerekiyor. Hangi sahne olursa olsun senin onu bu kitaba sorman lazım. Evet, acaba nasıl yapmam gerekir? Bunu nasıl konuşmam gerekir? Nasıl söylemem gerekir? Nasıl düşünmem gerekir deyip Allah'ın kitabına sorman gerekiyor. Yoksa Allah'ın muradını gerçekleştirmemiş olursun.
Allah'ın senin için murad ettiğini kazanmamış, almamış olursun. Ben bu oyunu oynamam demiş olursun. Bu oyunu kabul etmiyorum demiş olursun. Allah'a senin benim için takdir ettiğini kabul etmiyorum demişsin. İmtihanı kabul etmiyorum demişsin. Hayatı gerçek zannedip birilerini suçlamak kadere itirazdır. İmtihanı kabul etmemektir yani. Hepsini Allah senin önüne getirdi. Ölçümüz kimdir? Resulullah Efendimiz'dir, peygamberlerdir. Evet, Hazreti Yusuf Allah'ın kendisine takdir ettiğini oynuyor. Ama nasıl yapması gerekiyorsa, Allah ona nasıl emretmişse öyle yapıyor. İtiraz etmeden. Niye kuyuya atıldım demeden, niye zindana atıldım demeden, niye iftiraya uğradım demeden, niye işkence gördüm demeden. Rabbini övmeye devam ediyor. Hamd etmeye devam ediyor. Ona güvenmeye devam ediyor. Evet, Yusuf Aleyhisselam'ın söylediği gibi 7 sene boyunca Mısır halkı ekim yaptı, buğday